Hepinize selam dostlar. Bugün size göstereceğim özellik mükemmel bir özellik. Başlıktan da gördünüz zaten, başlıktan görüp bu videoya geldiniz. Şimdi gelin size özelliği göstereyim. Özelliği geçmeden önce de bununla ilgili birkaç bilgi paylaşacağım sizinle. Bu konuyla ilgili bana Instagram üzerinden, TikTok üzerinden, hatta YouTube Shorts'ların üzerinden bile ulaşıp o kadar çok soru geldi ki işte silinen mesajları nasıl okuyabiliriz, silinmeden önce nasıl bunları görebiliriz diye, bunları nasıl kaydedebiliriz diye. Ben de bunu araştırdım ve size WhatsApp'ta silinen mesajları nasıl görebileceğinize dair bir program buldum. Ve programı da kullanmak çok kolay. Hadi gelin şimdi size onu göstereyim. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı, hatta yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hemen uygulama marketimize giriyoruz ve arama kısmına Notisave yazıp hemen şu gördüğünüz şu amblem olduğuna dikkat edin. Yani bu uygulama olduğuna dikkat edin. Bunu indir diyoruz. Ben indirdim. Buradan aç diyorum. Girdiğimizde burada bize izinleri veriyor. Bu izinleri veriyoruz buna. İzinleri verdikten sonra zaten burada ayarlar kısmına giriyoruz ve bildirimleri kaydet kısmı var. Buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Mesela ben hepsini seçili tuttum. Buradan WhatsApp, Trendyol, Instagram falan hepsini tek tek seçebiliyoruz. Şimdi mesela ana ekrana geleyim. Ana ekranda şu an duruyor. Başka bir telefondan hemen giriyorum ve bu telefona mesaj atıyorum. Hatta bunun ekranını şu an kapatayım. Şöyle mesajlar atıyorum gördüğünüz gibi. Birkaç tane atayım. Şimdi yukarıda gördüğünüz kısımda şuraya gördüğünüz gibi mesajlarımız geldi. Ben şu anda bu mesajları buradan sil diyorum. Buna da sil diyorum. Herkesten sil diyorum. Alttakine geliyorum. Bunu da sil diyorum. Ve buna da herkesten sil diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bildirimler gitti. Yani bize atılan mesaj, şu an WhatsApp'a girelim. Gördüğünüz gibi bize atılan mesajlar şu anda silik gözüküyor. Ama bu uygulama bunları kaydediyor. Uygulamaya tekrardan giriyorum. Bu altta görünen mesaj simgesine tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bize yazılan daha deminki mesajlar şu anda burada. Böylelikle bize yazılan mesajları karşı taraftaki kişi silse bile buradan mesajları kolay bir şekilde görebiliyoruz. Eğer bu uygulama işinize yaradıysa takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Ve daha fazla böyle WhatsApp, Instagram gibi tüyoları görmek istiyorsanız yorumlar kısmına şunu merak ediyorum, bunu merak ediyorum gibi yazabilirsiniz. Ben sizin için araştırıp videoları bulup yükleyeceğim.